Pop müziğin kralı Michael Jackson'ın efsanevi hayatı nihayet beyaz perdeye taşınıyor. iki bin yirmi altının en çok beklenen yapımı Michael filmi hakkında bilmeniz gereken her şey bu videoda. Yönetmen koltuğunda Training Day'den tanıdığımız Antoine Fuqua var. Yapımcı ise Bohemian Rhapsody ile Queen efsanesini sinemaya taşıyan Graham King. En çok merak edilen konu, Michael'ı kim oynayacak? Cevap ailesinden geliyor. Başrolde Michael'ın öz yeğeni Jaafar Jackson'ı izleyeceğiz. Kadro tam bir yıldızlar geçidi. Otoriter baba Joe Jackson rolünde Colman Domingo, anne Katherine Jackson rolünde ise Nia Long performansı sergileyecek. Ayrıca Miles Teller, ikonik avukat John Branca'i, Larenz Tate ise Motown'un kurucusu Berry Gordy'yi canlandırıyor. Diana Ross rolünde ise Kat Graham var. Peki film neyi anlatıyor? Hikaye Michael'ın Jackson beş ile çocuk yıldız olarak parladığı günlerden başlıyor. Ardından bin dokuz yüz seksenlerde tüm dünyayı sallayan Thriller ve Bad dönemleriyle zirveye çıkan o küresel süperstar dönüşümüne tanıklık edeceğiz. Film sadece sahne şovlarını değil, şöhretin perde arkasını, Michael'ın insani yönünü ve yaşadığı zorlukları da derinlemesine işlemeyi hedefliyor. Müzikal bir şölen bizi bekliyor. Filmde hem Michael'ın orijinal kayıtlarının hem de Jaafar'ın performanslarının harmanlandığı geniş bir şarkı listesi kullanılacak. Bu dev yapımın bütçesi yaklaşık yüz elli beş milyon dolar. Lionsgate ve Universal Pictures ortaklığıyla hayata geçirilen proje, prodüksiyon kalitesiyle iddialı. Film aslında daha erken bekleniyordu. Ancak uzun süren postprodüksiyon ve ek çekimler nedeniyle vizyon tarihi birkaç kez ertelendi. Tabii film tartışmaları da beraberinde getirdi. Ailenin yapım sürecine dahil olması, bazı eleştirmenlere göre olayların taraflı anlatılabileceği endişesini doğuruyor. Özellikle Michael'ın hayatındaki tartışmalı dönemler ve suçlamaların senaryoda nasıl ele alındığı, filmin en çok konuşulan ve merak edilen yönlerinden biri. Yayınlanan ilk fragmanlar şimdiden rekor izlenme sayılarına ulaştı. Hayranlar kralın dönüşü için gün sayıyor. Michael Jackson efsanesine yeniden tanıklık etmek için takvimlerinizi işaretleyin. Film yirmi dört Nisan iki bin yirmi altıda sinemalarda. Görüşmek üzere.